Bugün 23 Temmuz Perşembe, sizler için özenle hazırladığımız piyasalara günaydın dediğimiz günlük programımız 9.59'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün yine yoğun bir gündem var önümüzde.
Evet, aynen öyle. Bugün masamızda Colendi Menkul Değerler Araştırma Biriminin hazırladığı işte bu 9.59 başlıklı günlük piyasa bülteni var.
Hı hı.
Amacımız da bu kaynaktaki yolun bilgiyi birlikte ele alıp senin için en kritik noktaları, öne çıkanları damıtmak.
Kesinlikle piyasaları ne bekliyor, küresel hava nasıl, şirketler ne alemde bunlara bakacağız.
Aynen. Piyasaları bugün ne bekliyor, küresel hava nasıl ve hangi şirket gelişmeleri radarında olmalı? İstersen hemen başlayalım.
Başlayalım.
Yalnız her zamanki gibi küçük bir hatırlatma yapalım. Bu değerlendirmeler tamamen kaynak bültendeki analizlere dayanıyor. Yani yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı kesinlikle.
Elbette, bu önemli bir nokta. Biz sadece bültendeki verileri ve yorumları aktarıyoruz.
Peki o zaman Borsa İstanbul'la başlayalım. Kaynaklarımıza göre Borsa İstanbul 100 yani bist 100 endeksi dün 10.591 puandan günü bitirmiş. %0,23'lük hafif bir düşüş var.
Evet, çok sınırlı bir geri çekilme aslında.
İşlem hacmi de 100 milyar TL sınırında kalmış, 99,9 milyar TL olarak belirtiliyor.
Hı hı.
Özellikle gayrimenkul endeksi dikkat çekiyor, %2 düşmüş. Bankacılık endeksinde de %0,4'lük bir geri çekilme var.
Evet, bu sektörlerdeki hareketler biraz daha belirgin olmuş.
Analizlerde bunu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yani TCMB'nin faiz kararı öncesi sınırlı kar satışları olarak yorumluyor. Bu bekleyiş havası neye işaret ediyor sence?
Yani piyasa net bir şekilde bekliyor diyebiliriz, nefesini tutmuş durumda. Bugün saat 14'te açıklanacak TCMB Para Politikası Kurulu kararı gerçekten kritik.
Beklenti ne yönde peki?
Kaynaklardaki beklenti politika faizinin %43,5 seviyesinde, yani mevcut seviyede sabit tutulması yönünde yoğunlaşıyor.
Ama
Ama olası bir indirimin piyasa tepkisini nasıl şekillendireceği çok önemli. Analizler şunu söylüyor, 250 baz puanlık yani %2,5'luk bir indirim gelirse bu kar satışlarını tetikleyebilir. Fakat daha yüksek bir indirim olursa bu da mevcut iyimserliği canlı tutabilir. Yani burada ilginç olan piyasanın sadece karara değil, eğer indirim olursa bunun büyüklüğüne ne kadar hassas olduğu.
Anladım. Teknik olarak bir şey söylüyor mu peki kaynaklar?
Teknik olarak bakıldığında kısa vadeli ortalamaların hala yukarı yönlü eğilimi desteklediği belirtiliyor bültende. Yani görünüm hala pozitif tarafta teknik açıdan.
Peki, tamam.
Rotayı biraz küresel piyasalara çevirelim o zaman. Orada neler olmuş?
Küresel tarafta dün hava oldukça pozitifti.
Evet, ABD borsaları dün ticaret anlaşmalarına dair olumlu haberlerle %1'e varan yükselişler kaydetmiş.
Aynen. Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği arasında belirli ürünlerde %15 gümrük vergisinde anlaşılması gibi haberler var.
Başka?
Japonya'nın Amerika Birleşik Devletleri'ne 550 milyar dolarlık bir yatırım yapacağı ve 100 Boeing uçak alacağı açıklaması var. Oldukça büyük rakamlar.
Evet, ciddi bir yatırım.
Yine Japonya'nın Amerika Birleşik Devletleri'nden ithal edilen otomotiv ürünlerindeki vergileri %25'ten %15'e çekeceği haberi de var. Bunlar hep ticareti destekleyen adımlar.
Bütün bunlar olumlu ama diğer yandan ABD ikinci el konut satışları var. Orası beklentilerin altında kalmış. 4 milyon beklenirken 3,93 milyon gelmiş. Bu tablo biraz kafa karıştırıcı, değil mi?
Evet, tam da öyle. Bir yanda ticaret iyimserliği coşkusu var, diğer yanda işte böyle zayıflayan bir veri.
Peki piyasa hangisine odaklanmış görünüyor?
Şimdilik ticaret iyimserliğinin ağır bastığını söyleyebiliriz. Bunu şuradan anlıyoruz. Volatilite endeksi yani VIX 15,3'e gerilemiş. Bu genelde piyasadaki korkunun azaldığına, risk iştahı arttığına işaret eder.
Anladım. Asya'ya da yansımış mı bu durum?
Evet, bu iyimserlik Asya piyasalarına da yansımış durumda. Japonya'da Nikkei endeksi %2'ye yakın artıda, Çin borsaları %1'e yakın primli seyrediyor.
Hı hı.
Bir de Güney Kore verisi var. Son 1,5 yılın en yüksek çeyreklik büyüme oranını açıklamışlar, %0,6. Bu da Asya'daki pozitif havayı destekleyen bir başka unsur.
Yani genel resme baktığımızda
Genel resimde evet, ticaret diplomasisinden gelen olumlu haberler şimdilik diğer makro endişeleri, mesela o konut verisi gibi şeylere biraz gölgede bırakıyor, küresel piyasaları yukarı taşıyor.
bu da bizim bist 100 için dışarıdan gelen destekleyici bir zemin yaratıyor diyorsun.
Aynen öyle. En azından küresel konjonktür şimdilik olumlu bir fon sağlıyor diyebiliriz.
Anladım. Küresel rüzgarlar şimdilik lehte esiyor gibi görünüyor. Peki tekrar yurt içine dönelim. Kaynaklarda başka hangi veriler ve haberler öne çıkıyor? Orada durum nasıl?
Yurt içinde de takip edilmesi gereken birkaç önemli nokta var bültende. Mesela Temmuz ayı tüketici güven endeksi.
Evet.
Aylık %1,8 düşüşle 83,5'e gerilemiş. Bu önemli çünkü iç talebe dair bir öncü gösterge olarak kabul ediliyor.
Yani tüketici biraz daha karamsarlaşmış Temmuz'da.
Öyle görünüyor. Diğer yandan Ticaret Bakanlığı'nın yılın ilk yarısında yaptığı denetimlerle ilgili bir haber var. Uygunsuz ürün arz eden firmalara 24,2 milyar TL ceza kesildiği belirtiliyor.
Ciddi bir rakam bu da.
Evet. Ayrıca boru hatlarıyla taşınan ham petrol miktarı Haziran'da yıllık bazda %3,5 azalmış. Bir de bazı araçlarda özel tüketim vergisi yani ÖTV oranlarının arttırıldığı bilgisi var.
Hmm.
Bunlar biraz daha karmaşık bir iç tablo çiziyor sanki, değil mi?
Kesinlikle bir yanda düşen tüketici güveni, artan vergiler, bunlar iç talebi baskılayabilecek unsurlar.
Diğer yanda da işte küresel iyimserlik var, Merkez Bankası beklentisi var.
Tam olarak öyle. İç dinamikler biraz daha zorlayıcı görünüyor şu anki verilere göre. Bu durumun işte küresel trendler ve TCMB kararıyla nasıl bir etkileşime gireceği önümüzdeki dönemin ana sorularından biri olacak.
Bu arada kaynaklarda bir de jeopolitik bir not var. Türkiye'nin Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının potansiyel kullanımı için Birleşik Krallık'la bir mutabakat zaptı imzaladığı belirtiliyor. Bu da kenarda duran bir gelişme.
Evet, o da takip edilmesi gereken bir başlık tabii ki.
Bakalım istersen. Kaynaklarda şirket bazında da önemli hareketlilikler göze çarpıyor. Özellikle finansman tarafı, sermaye yapısı ile ilgili adımlar yoğunlaşmış gibi.
Evet, orası oldukça hareketli. Çok dikkat çekici gelişmeler var. Mesela Enerjisa 5,25 milyar TL ile rekor düzeyde bir özel sektör tahvil ihracı gerçekleştirmiş. Bu çok önemli bir finansman adımı.
Evet, rekor bir ihraç.
Benzer şekilde Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. Onlar da 4 milyar TL'ye kadar borçlanma aracı ihracı için Sermaye Piyasası Kurulu'na yani SPK'ya başvurmuş.
Hı hı.
Bir de Marmaris Altın Yunus var. Onlar da 400 milyon TL'ye kadar tahvil veya bono ihracı için yine SPK'ya başvurmuş. Bunlar hep şirketlerin kaynak arayışını gösteriyor, yatırım veya refinansman için.
Başka neler var? Halka arz, sermaye artırımı gibi.
Var tabii. Nazmet Özel Sağlık Hizmetleri 85 milyon lotluk payla halka arz için SPK'ya başvurmuş, yeni bir halka arz başvurusu.
Tamamdır.
Ekos Teknoloji var, onlar da sermayesini %300 oranında bedelsiz artırma kararı almış. Bu genellikle hisse likiditesini artırmak için yapılan bir şeydir, biliyorsun.
Evet.
Ayrıca Ulusal Factoring 48,5 milyonluk bir pay geri alım programı başlatmış. Şirketin kendi hissesine güvendiğini gösterebilir bu tür adımlar.
Başka önemli bir gelişme?
Selçuk Gıda'nın unvan değişikliği var. Dünya Yatırım Holding olarak değişmiş ve SPK onaylamış. Burada ayrılma hakkı fiyatı da 35,33 TL olarak belirlenmiş. Şekerbank'ta 200 milyon dolarlık bir tahvil ihracını başarıyla tamamlamış.
Yapı Kredi de var sanırım listede.
Evet, son olarak Yapı Kredi Bankası da 10 milyar TL'ye kadar ipotek teminatlı menkul kıymet yani İTMK ihracı için SPK'ya başvuracakmış. Bu da konut kredilerine dayalı menkul kıymet demek. Yani gerçekten yoğun bir şirket gündemi var.
Gerçekten çok hareketli bir dönem olduğu kesin şirketler açısından da. O zaman bugünkü incelememizden senin için çıkardığımız ana noktaları şöyle bir toparlayalım mı?
Toparlayalım.
BIST 100 endeksi gözünü kulağını TCMB'nin bugünkü faiz kararına dikmiş durumda. Kararın kendisinden çok eğer bir indirim olursa bunun boyutu piyasanın kısa vadeli yönünü belirleyecek gibi duruyor.
Aynen öyle. Özet bu.
Küresel tarafta ise ticaret anlaşmalarına dair iyimserlik şimdilik risk iştahını destekliyor, rüzgar oradan yana esiyor.
Yurt içinde ise?
Yurt içinde ise düşen tüketici güveni gibi iç talep göstergeleri biraz endişe verici. Bir de şirketlerin bu yoğun finansman ve sermaye hareketleri var. Bunlar yakından izlenmeli tabii.
Çok net. Peki, kapanışa doğru gelirken
Şunu da eklemek lazım belki. Bugün piyasalar Merkez Bankası'nın faiz oranı kararına odaklanmışken aslında kaynakları incelerken aklımızda tutmamız gereken bir şey daha var bence.
nedir o?
Kararın kendisi kadar, hatta belki daha da fazla, karar metninde kullanılacak dil çok önemli olacak. Verilecek ileri dönük mesajlar, enflasyonla mücadele kararlılığına dair verilecek ipuçları. Bunlar kritik.
Yani satır aralarını iyi okumak gerekecek.
Kesinlikle. Acaba bankanın bugün ilerleyen saatlerdeki resmi açıklamasında hangi ince mesajlar gizlenmiş olabilir? Bu detayları da gözden kaçırmamakta fayda var diye düşünüyorum.
Çok doğru bir nokta. O zaman bu detayları da takipte olacağız. Yarın yeni kaynaklarla, yeni analizlerle tekrar buluşmak üzere diyelim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.